Polat Life Grup'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saffet Polat. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere dört artı bir havuzlu, otoparklı, üç yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş bitişik nizam, ön cephe, kendisine ait özel bahçeli, özel otopark alanlı bah- ve havuzlu villayı tanıtmaya geldik. Hep birlikte villamızın peyzaj alanını gezelim arkadaşlar. Girmiş olduğumuz yer villamızın otopark alanı, yine salonun ön tarafında yeşil çim alanı ve terasımız mevcut arkadaşlar bu villada. Villamız kamera sistemli ve alarm sistemli, e, yani yedi yirmi dört güvenlik sistemi sağlanmış, tesisatı çekilmiş, kameraları bağlanmış, her şeyi hazır. Ee, arkadaşlar şimdi villamızın havuz alanına doğru yol aldık. Havuzumuz çok büyük değil, normal standart küçük bir havuz yerleştirilmiş. Yani çocuklar için ideal bir e, uzunluğa sahip. Genelde bitişik nizamlarda tüm havuzlar bu şekilde oluyor. Zaten kameraman arkadaşım orayı sizlere gösteriyor. Hep birlikte villamızın girişine doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Girişte içeriye girdiğimizde hemen sol tarafta ortak kullanım banyo ve V C'miz yer almakta. Ortak kullanım banyo ve V C'miz oldukça geniş ve kullanışlı. Yine sol tarafta, yani girişte sağ tarafımızda portmanto alanımız var. Alt katta bir yatak odamız var. Kameraman arkadaşım yatak odasını sizlere göstersin. Yatak odalarımız ve salonumuz oldukça geniş ve kullanışlı arkadaşlar. Villamız Hisar Mahallesi'nde Altınkum Plajı'na araç ile beş dakikalık bir mesafede, İmbat sahiline, Satur Plajı'na, Mavişehir'e yaklaşık iki buçuk üç dakikalık bir mesafemiz var arkadaşlar. Geç şu arka köşeye arkadaşım. Aynen. Villamızın fiyatı arkadaşlar dokuz buçuk milyon T L, pazarlığımız var. Araç takası, daire takası, arsa takaslarını açığız arkadaşlar. Geniş ve kullanışlı bir salona sahip arkadaşlar. Şimdi kameraman arkadaşım diğer köşeden size salonu güzel bir tarasın. Mutfak alanındayım ben şu an. Mutfağımız ideal bir büyüklüğe sahip. Çok aşırı büyük değil, çok aşırı küçük de değil. Yani yazlık için ideal bir yapı arkadaşlar. Yazlık için ideal bir yapı. Fiyatımız dokuz buçuk milyon T L, pazarlığımız var. Hisar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Sizlere salonumuzu taradıktan sonra hep birlikte üst kata geçeceğiz arkadaşlar. Yani burada merdiven altı bir lavabo sistemi yok. Çoğu villada merdiven altı lavabo sistemleri kullanılıyor. Ama burada alt katta bulunan banyo ve V C'miz oldukça geniş ve kullanışlı. Şimdi üst kata çıktığımızda üst katta e, sol tarafımızda bir yatak odasına giriş yaptık. Yatak odamız geniş, hafif çap var bu yatak odamızda. Çap dediğim balkon tarafına çıkıştan dolayı kaynaklanan bir sistem. Ee, burası yatak odası, yani çocuk odası olarak da kullanabilirsiniz. T V tesisatı da çekilmiş buraya. Buradan balkona çıkışı var arkadaşlar. Kameraman arkadaşım balkonu sizlere göstersin.
Ön cephe bir yapı, yola cepheli bir yapı, geniş ve ferah. Fiyatımız dokuz buçuk milyon T L, pazarlığımız var. Araç takası, daire takası, arsa takaslarını açığız arkadaşlar. Odamızı kameraman arkadaşım sizlere tarıyor şu an. Oda genişliklerimiz standart e, villaların oda büyüklüğüne sahip. Şimdi böyle bir koridor alanını arkadaşım sizlere tarıyor. Koridorumuz standart bir genişliğe sahip. Tavan yüksekliğimiz normal, ideal. Yine burada merdiven üstü dekorlar yapılmış. E, L E D spot aydınlatma sistemleri her villada olduğu gibi bu villamızda da var arkadaşlar. Üst katta bulunan ikinci yatak odamıza giriş yaptık. İkinci yatak odamızda, yani burayı çocuk odası olarak da değerlendirebilirsiniz. E, normal yetişkinlerin yatak odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Doğalgaz tesisatı çekilmiş, her şey hazır, kurulu. Eşyanızı alıp yerleşeceksiniz. Başka da bir şey yok. Yine üst katta ortak kullanım banyo ve W C'miz bir tane daha var. Bu villamızda iki adet banyo ve W C yer almakta arkadaşlar. Yavaş çek, acele etme. iki adet banyo ve W C'miz var arkadaşlar. Ee, toplamda dört odamız, bir salon ve mutfağımız var arkadaşlar. dört oda, bir salon ve mutfak alanına sahip. üç yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Toplamda iki adet villamız var. Her biri birbirinden bağımsız girişe, bağımsız otoparka, bağımsız bahçe ve havuz alanına sahip arkadaşlar. Fiyatımız dokuz buçuk milyon T L. Pazarlığımız var. Araç takası, arsa takası, daire takaslarını açığız arkadaşlar. Kalan videomuzu aşağıda bitirelim. Evet arkadaşlar, sizlere muhteşem bir villa tanıtımı yapmaya çalıştık. Villamızın fiyatı ideal, uygun. Yani her bütçeye uygun elimizde gayrimenkul satışlarımız var. Fiyatımız dokuz buçuk milyon dedik. Arsamız üç yüz elli metrekare arsa, iki adet yapı yapılmış üzerine. Her biri birbirinden bağımsız arkadaşlar. Altınkum sahiline araç ile beş dakikalık mesafede, dolmuş güzergahına yakın yürüme mesafesindesiniz. Alışveriş merkezlerine yakınsınız. Bir yazlık olarak düşünüyorsanız, eğer fazla para vermiyorum, param on milyon bantlarında diyorsanız dokuz buçuk milyondan pazarlığımız var arkadaşlar. Bu videodan sonra, bu villadan sonra başka bir tanıtıma geçiyoruz. O villamızın fiyatı da yedi buçuk milyon. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.